Zaman yazıyor. Manyak mısın oğlum? Doğukan'ım iki yüz elli lira atmış. Yurt dışında yaşadığını belli etmiş. Kesesine bereket Doğukan'ımın. Bir tane kırıyorum. Tak. bir de sıfır. Tak. iki de sıfır. Tak. Allah D V sandım ya. Aso vallahi bir H B'yi giderdi Mesut'um. Bir H B'yi giderdi. Ulan yine ben ikili gelirsem bu işte bir şey vardır belki. I am sorry for you. Oğlum I am sorry for you biz yazdık da para vermiş miydi lan? Ben neden hatırlayamadım I am sorry for you. Bu kimdi? I'm sorry he? Ha verdi mi? Tamam. Hoş geldin. Uyutmadın bizi bugün demiş. Babalar genel olarak haftanın beş günü gece yayında olmayı planlıyorum. Vakit geçiririz beraber. Aa bizim itemleri verdiğimiz dostu tamam. I'm sorry bir. I'm sorry iki. I'm sorry üç. Tak. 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 Mavi kutu pişmanlık mıdır? Ra için bir Dark Vein. Ra için bir Hellbreaker. Tak. Ra'ya bir Hellbreaker şey Dark Vein. D V. D V artı Bonnie Crusher Çitin Helmet. Tamam çöp. Hadi lan yayıncılar iyi kazanıyor demiş. Ne kazanıyoruz be oğlum? Yine kilidi hoş geldin kankam benim. Vuhu vuhu. Gel baba vuhu. Vuhu vuhu. Bu adama da kazandıramadık hiç. Hop. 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 Abi adam battı yine ya. Aylık üç bin iki yüz keçe gece moderatörü olunur tasom demiş. Kanka ben kimseye para vermiyorum moderatörlüğümden. Valla Fat kokteyli. birde sıfır. ikide sıfır. üçte sıfır. Eyvah eyvah.
Yani genelde modlar bana bağış gönderiyor yani. Abonelik falan atıyor. Arkadaşlar tasa işi gönül işi, öyle parayla olmaz demiş. Yatacağım kardeşimsin. Jagraz. Gel baba gel. Jagraz'ım gel. Benim premium yoktu. Sana bir Hellbreaker vereyim de premium al. Sana bir Hellbreaker vereyim de premium alacağım dosta. Bir dahaki sefere, bir dahaki sefere. Bir dahaki sefere. Ice-T birde sıfır. ikide sıfır. E, çok kötü gidiyor. Niye Hellbreaker'lar, Enyon Bow'lar nerede? Hellbreaker'lar, Enyon Bow'lar nerede? Hellbreaker bende dedi. birde sıfır. ikide sıfır. Sen de kanka, evet. Mavi kutu oldu mu sevmiyorum. Vega'dayken de bir şey atmıyordu. Bana burada atmıyordu. Kanka nasıl atmıyordu ya? Mavi kutu candır ya. Sahibinden mi? birde sıfır. ikide sıfır. Bu adam da sürekli kaybediyor. Baba bu, bu insanlara bir şey ver ki adamlar yani yardımlaşmaya bağlansın ya. Evet Mehmet Ali Bey, çevirelim. B C D Y Z I. Bu bir meslek. I am Negan için. Tak. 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 Şarkı sesini kapatayım kankam. Özür dilerim, o ben. Fiti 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 fiti. Yeni kanala ilk defa mesaj attı. Fiti fitiye bir jest mi yoksa Lighting Canyon bir jest mi derken ikide sıfır. Allah Allah. Son on bir kişi oğlum. Mesut ne oldu bu kutuya la? Mesut bir şey soracağım. Bu kutuda bir değişme var mı sence? Hellbreaker'ın H'si diyorum Eskanor'uma. birde sıfır. ikide sıfır. Sanırım gemden alacağımızı aldık ya. Mavi kutu da kazandırmıyor kardeşim yani. Mavi kutu da kazandırmıyor. Aha Blood Rain Enes'e geldi. bir. iki.
Aa, Dark Vayne aldı bu da. Enes'e de Dark Vayne yazıyoruz. Daha hayırlı olsun demiş. Oğlum bunu yazar yazmaz adam D V aldı. Yiğit Çetin dördüncü ayını kutluyor. Yiğit'im hoş geldin kardeşim benim. Dostlar bu bizim çarımız, bizim çarımız. Çarımız. Çöpü kimseye vermiyorum yani. Göksu. Göksu'ya bir Hellbreaker verdik. Tak. Tak. Çitin Bow. Tak. Ah ulan, ah ulan. Paytiye için bir. Paytiye için iki. Paytiye için üç. Bu mu kazanacak acaba? Enzeyin birde sıfır. ikide sıfır. Aklına geldi. Ayı A. birde sıfır. ikide sıfır. Kanka bir şey soracağım ya. Mide yanmasına ne deniyordu? Miden yanıyor ya şuradan şöyle. Ne deniyordu buna? Bu bebecim gel baba. Dark Vayne verdik bu bebeğe de. Bu arada bu bebe Dark Vayne bir Hellbreaker'ı götürür baba. Iron Bow artı Hellbreaker. Hellbreaker. Scorpion Bow geldi. Kanka rahatlamanın yolu mide gazını atmak kişiden kişiye değişir. Bu kimisi soda içiyor. Mentol ver. birde sıfır. Ver. Ronstaff. Ver. Şimdi dostlar üç tane D V var. Total değeri iki yüz on M. Katılım ne kadardı? yirmi bir M değil mi? Yani totalde parasını ona katlıyor kazanan kişi. Ama şöyle bir sıkıntı var.